Oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle Modlu Survival'ın ikinci bölümünde karşınızdayız arkadaşlar. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşım mesaj atmış. Yani sizin için önemli değil ama tabii ki benim için önemli. Yani sizi ilgilendirmez. Hemen yatalım da niye yatamıyoruz ha? Hemen 2 yatıyorum şu an. Bilmiyorum, saat şu an 3 ha. Ana saat 3. O bayağı olmuş. Bayağı olmuş gerçekten. <laughs> Neyse, bayağı olsa boşver. Ben modlu server kaldım zaten. Hızlıca devam ediyoruz. Kazma alalım. Taş kazalım çünkü gerçekten taş çok önemli oluyor. Yani yedek için ya mesela demirde yedek yapamazsın. Birazcık kazalım. Aslında o kadar yeter ya, ne yapacağız ki? Biraz bakalım, girişelim. Evet, taklaya geldik. Meşale alıp bence madenleri gezelim. Hadi. Oh, ha, süper. Süper işte, süper. Ne ya? Saçma saçma şeyler söylüyorum. Torch. Koş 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 koş. Şuradan bence gidelim. Buraya mı taklaya biz ya? Lanet olsun böyle bir rezilsin. Mesela şey kömürleri kazalım. Olduğumuz kömürleri. Yani demir kazmada şey değil yani. Bir daha yaparız, ne olacak, kazalım. Ne için aldık yani? Diamond kazmak için. Aslında diamond kazmak için aldık. O yüzden biz birazcık kömür kazalım. Bence bu kadar yeter. Diamond bulacağız çünkü. Şöyle kazalım. Buralarda diamond olur diye düşünüyorum da. Ay, ah be. Neyse, ölmeyiz diye düşünüyorum çünkü demir setiz. Sen normalde öldürdük. Tamam. Çok çok yandık ya. Biraz kümeleri kazalım. Lanet olsun. Oo, geçmeyecek galiba.
Nasıl olsa bizim modumuz var. Yani nereye gideceğimiz. Açıyorum modumuzu. Oha. Şeyde değiliz lan. Neydi? Şiş gözükmüyor. Ev gözükmüyor. Neyse gözüküyor, sıkıntı yok. Bakın, daha demin neyle kazdığımı görmemişsinizdir diye umuyorum. Şunları da kazalım. Diamond bulamayız. Öbür bölüm diamond buluruz. Ben şakasını söylemiştim. Yani mümkün değil yoksa diamond bulmak. Mesela o kadar demir yeterli. Biraz da kömür. Aa. Orada bir kömür mü gördüm? Orada bir kömür mü gördüm? Orada bir demir mi gördüm? Demir mi? Tamam yeterli. Şu kadar da yasak gerçekten bayağı yeterli. Ay, nereye gideceğimi de bilmiyorum. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, eve gidince yani söylerim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evin yolunu buldum. Orada birkaç şey kazdım. Demir kazdım orada birkaç tane. Yapmadım. Yoksa zaten ev bulmakla geçti. Demirim. Şunu da kapatalım. Kasmalar dursun. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay. İkinci bölümümüz de bitmiş oldu. Neyse 5 dakika yapsın da şöyle, tam 5 dakika olsun şöyle. Böyle bitireyim, güzel olur. Görüşürüz.